İnsansız karanlık fabrikalar artmaya başladı. Işıklar sönüyor ve robotlar çalışmaya başlıyor. Makineler %100 otomatik çalışıyorlar bu karanlık fabrikalarda. Tüm üretim, denetim ve lojistik süreçleri makinelerle %100 otomatik çalışabiliyor. Sürekli 7/24 çalışabiliyor bu robotlar ve bu tarz lights out yani karanlık üretim sayesinde de karbondioksit salımı %10 azalabilir diyorlar. Bu sanayi üretiminde devrimsel bir gelişme kesinlikle. Bu da Çin'in Made in China 2025 stratejisi kapsamında da yüksek teknolojili üretim üssü olma hedefinin bir parçası. Peki hangi şirketler karanlık fabrikaları benimsemeye başlamış? Mesela Xiaomi'nin Pekin'deki fabrikası buna bir örnek. Bir de Shanyin Precision Technology Company diye bir şirket var. Bu da iş gücünün %90'ını robotlarla değiştirmiş. 650 kişi çalışırken mesela 60 kişi sadece çalışıyor. Foxconn, BYD gibi şirketler de bu karanlık fabrika trendini benimsemeye başlamış ve operasyonların büyük bir bölümünde de hem robotik hem yapay zeka ile otomatikleştirmeye başlamışlar. Bu fabrikaların düşük maliyetli iş gücüne bağlı olmasıyla beraber ülkelerdeki iş gücü de işte insanlar da artık üretici olmayı bırakıp şimdi biz ne yapacağız diyecekler. Çin'de mesela üretim sektöründe 100 milyon kişi çalışıyormuş. Dünya Bankası'nın verisi bu. 2030'a kadar 12 milyon iş kaybı öngörülüyor. Bu anlamda da bir sosyal huzursuzluğun geldiğini, başlayacağını da söylemek lazım.